Hak şerleri hayreyle, zannetme ki gayreyler, arifani seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sen Hakka tevekkül kıl, tefvid ve rahat bul, sabreyle ve razı ol. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Kalbin ona berk eyle, tedbirini terk eyle, takdirini derk eyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hallak-ı Rahim oldur, Rezzak-ı Kerim oldur, Feali Hakim oldur. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bil kadi hacati, kıl ona münacati, terk eyle muradati. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur gam teşvişler, ol hikmetini işler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hep işleri fayıktır, birbirine layıktır, neylerse muvafıktır. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Beli kurban beli. Sen adli zulüm sanma, teslim ol o dayanma, sabret sakın usanma. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şun için şöyle, Yerincedir ol öyle, Bak sonunu sabreyle.
Belê. Belê.
Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hiç kimseye hor bakma, İncitme gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma.
Beli.
Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her dilde onun adı, Her canda onun yadı, her kuladır imdadı.
Celle Celaluhu.
Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Her kuluna her anda, geh kahru ve geh şanda, her anda o bir şanda. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Az ye, az uyu, az iç, ten mezbelesinden geç, dil gülşenine gel güç. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş. Allah görelim netmiş, netmişse güzel etmiş. Beli, beli kurban beli.
Hoş.